Rüyada saç görmek. Rüyalar bilinçaltımızın mesajlarını ileten güçlü semboller içerir. Rüyada saç görmek de insanın ruh halini, kişiliğini, sosyal statüsünü, özgüvenini ve içsel değişimlerini simgeleyen önemli bir rüya sembolüdür. Saç, tarih boyunca güzelliğin, gücün ve sağlığın bir göstergesi olarak kabul edilmiştir. Bu yüzden rüyalarda saç görmek, kişinin yaşamındaki fiziksel, duygusal ve ruhsal durumları temsil edebilir. Rüyanın detaylarına göre saçın uzunluğu, rengi, sağlığı, rüya sahibinin saça yönelik eylemleri farklı anlamlar taşır. Güzel ve bakımlı saç, özgüveninin yüksek olduğunu ve kişinin kendini güçlü hissettiğini simgeler. Kalın ve sağlıklı saçlar, yaşam enerjisinin yüksek olduğunu gösterir. Saç kesmek veya boyamak kişinin hayatında büyük bir değişiklik yapmak isteğine işaret edebilir. Saç dökülmesi veya kopması kişinin bazı kayıplarla karşılaşabileceğini veya özgüven eksikliği hissettiğini gösterebilir. Saç kişinin kendini nasıl gördüğünü ve başkalarına nasıl göründüğünü de temsil eder. Rüyada uzun ve güzel saç görmek, uzun ve sağlıklı bir saç, uzun ömür, sağlık ve mutluluk anlamına gelir. Bu rüya kişinin hayatında istikrar ve huzur bulduğunu gösterir. Aynı zamanda uzun saç rüyası sabır ve kararlılık göstergesi olabilir. Rüyada kısa saç görmek, kişinin hayatında bir değişiklik yapmaya hazır olduğunu simgeler, özgürlüğü ve bağımsızlığı temsil edebilir. Eğer rüya sahibi uzun saçı varken kısa saç görüyorsa, bu bazen kısıtlanma hissini veya bir şeylerden fedakarlık yapma gerekliliğine işaret edebilir. Rüyada saçın beyazladığını görmek ise bilgeliği, genellikle olgunluğu ve hayat deneyimlerini simgeler. Ancak genç bir kişinin rüyasında saçının beyazlaması yaşanan stres veya erken olgunlaşmaya zorlanma hissini yansıtabilir. Aynı zamanda beyaz saç, sorumlulukların artması ve ciddi kararlar alma zamanının geldiğine işaret edebilir. Rüyada saçın döküldüğünü veya koptuğunu görmek, özgüven kaybı, güçsüzlük hissi veya maddi manevi kayıplara işaret edebilir. Eğer rüya sahibinin hayatında stresli ve endişe verici bir dönem varsa, saç dökülmesi bu içsel korkuların bir yansıması olabilir. Bazı yorumlara göre saç dökülmesi sağlık sorunlarına veya zayıf düşmeye de işaret edebilir. Rüyada saç kesmek veya kestirmek büyük bir değişimin habercisi olabilir.
Eğer kişi kendi saçını kesiyorsa hayatında radikal bir karar almak üzere olabilir. Başkasına saçını kestirmek, kontrolü başka birine devretmek veya bir konuda başkalarına güvenme anlamına gelebilir. Eğer saç kesildikten sonra kişi rahatlama hissediyorsa bu geçmişi geride bırakıp yeni bir başlangıç yapma arzusunu gösterebilir. Rüyada saç taradığını görmek kişinin hayatında bir düzen sağlamak istediğine işaret eder. Eğer taranan saç düzgün ve güzelse bu kişinin zihinsel olarak rahat olduğunu ve her şeyin yolunda gittiğini gösterir. Eğer saç taranırken düğümleniyorsa hayatında çözülmesi gereken bazı sorunlar olabilir. Rüyada saç boyamak kişinin kendini ifade etme ve yenilenme arzusunu temsil eder. Eğer rüya sahibi koyu renge boyuyorsa daha ciddi bir tutum benimsemek istediğini gösterebilir. Açık veya parlak renkler neşeli ve enerjik bir döneme girildiğini işaret edebilir. Eğer saç boyandıktan sonra kişi memnun değilse bu değişimden duyulan korkuya işaret edebilir. Sabır ve emekle bir şeyler inşa etmeye çalışmak anlamına gelir rüyada saç örmek. Eğer saç düzgün örülüyorsa hayatın bir düzene girdiğini ve planların yolunda gittiği anlamına gelir. Eğer saç örülürken zorluk yaşanıyorsa bu bazı planların karmaşık hale geldiğine işaret edebilir. Rüyada başkasının saçını görmek, güzel, bakımlı saç görmek hayranlık uyandıran bir kişiye işaret edebilir. Saçı dağınık veya dökülmüş olarak birini görmek o kişiyle ilgili bazı endişeler duyulduğunu gösterebilir. Eğer bir kadının saçını görüyorsanız rüya sahibinin romantik ilişkileriyle ilgili ipuçlar verebilir. Psikolojik açıdan rüyada saç görmek kişinin özgüveni, kişiliği ve kendini ifade etme biçimiyle ilgilidir. Güzel ve sağlıklı saç görmek güçlü bir kimlik duygusu ve özgüvenin yüksek olduğunu gösterir. Saç dökülmesi veya kesilmesi, kontrol kaybı veya stresle başa çıkma zorluklarını simgeler. Saç boyamak veya kestirmek kişinin kendini yeniden keşfetme arzusunu yansıtır. Freud'a göre saç rüyaları genellikle kişinin cinsel enerjisi ve özgüveniyle bağlantılıdır. Jung'a göre ise saçın durumu kişinin ruh halini ve sosyal algısını temsil eder. Rüyada saç görmek ruhsal güç, enerji ve kişisel gelişimle ilgilidir. Sağlıklı saçlar ruhsal olarak dengeli ve güçlü olunduğunu gösterir. Saç kaybı, enerji kaybını veya ruhsal dengesizlik anlamına gelebilir. Saç kestirmek geçmişi bırakıp ruhsal bir dönüşüm yaşamak olarak yorumlanır. Saç taramak ise negatif enerjileri temizleme ve ruhsal arınma sürecine işaret eder. Rüyada saç görmek kişinin kimliği, özgüveni ve yaşamındaki değişimlerle doğrudan bağlantılıdır.